Vur vur Hamas İsrail'e vur!
Vur vur Hamas İsrail'e vur!
Vur vur El-Kassam İsrail'e vur!
Vur vur El-Kassam İsrail'e vur!
Vur vur El-Kassam Amerika'ya vur!
Vur vur El-Kassam Amerika'ya vur!
İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
A B D lanetullah!
A B D lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
İngiliz lanetullah!
İngiliz lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Avrupa lanetullah!
Avrupa lanetullah!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız!
Vur vur El-Kassam İsrail'e vur!
Vur vur El-Kassam İsrail'e vur!
Vur vur El-Kassam Siyonizme vur!
Vur vur El-Kassam Siyonizme vur!
Vur vur El-Kassam İsrail'e vur!
Vur vur El-Kassam İsrail'e vur!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
İsrail'e mezar olacak!
Gazze İsrail'e mezar olacak!
Vur vur Hamas İsrail'e vur!
Vur vur Hamas İsrail'e vur! Vur vur El-Kassam A B D'ye vur!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
A B D lanetullah!
A B D lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
İngiliz lanetullah!
İngiliz lanetullah! Hepimiz Hamas'ın savaşmaya hazırız!
Hepimiz Hamas'ın savaşmaya hazırız!
Hepimiz Hamas'ın savaşmaya hazırız!
Şehadet!
Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet!
Yaşlıları, yaşlıların hürmetine, hayvanların hürmetine sana yalvarır, sana yakarır, sana nida ediyoruz ey Allah'ım, ey Allah'ım. Dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Sen ki mübarek kitabında buyuruyorsun. Estaizu billah, kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ. Biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. De ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü istediğine verirsin, istediğinden alırsın. İstediğini aziz, istediğini zelil kılarsın. Allah'ım Hamas'ı aziz kıl. Allah'ım mücahitlerini galip kıl. Allah'ım attıklarını isabet eyle Allah'ım. Allah'ım sen ki mübarek kitabında buyuruyorsun. Vallahu galibun ala emrihi velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Muhakkak ki Allah kendi emrinde ve hükmünde daima galip olandır, fakat insanların ekseriyeti bunu bilmiyor. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, senin Habibin bize buyurdu ki, benim ile düşmanlarımın arasına bir aylık bir mesafe kalan Allah bana vaat etti ki, senin korkunu düşmanının gönlüne salacağım. Ve biz bunu Tebuk seferinde Allah'ın bu vaadini gördük. Ey Allah'ın Habibi, senden sonra ümmetin iki milyara ulaştı. Fakat iki kişinin görüntüsünü bile vermezken bu aziz yiğitler Gazze'de Mescid-i Aksa'nın kapısında direniyorlar. Allah'ım sen onlara izzet ver. Allah'ım sen onlara onur ver. Allah'ım sen onlara nusret ver. Allah'ım onların attıklarını isabet eyle. Allah'ım onların attıklarını isabet eyle. Allah'ım onların birinden bin eyle. Onların korkularını düşmanların gönlüne sal ki gönderiyorsun ey Allah'ım. Dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Ya ilahi ya Rabbi, Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de zalimlere karşı mücadele ediyor. Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için mücadele eden kullarına zafer nasip eyle.
Mücadeleyi engelleyen her şeyden, günahtan, hain gözden ve uyanık düşmandan sana sığınırız. Allah'ım düşmanın gözünü kör et, onları birbirine düşür. Ya Rabbi zalimleri zalimlere musallat eyle. Kahhar isminin tecellisi, tecellisiyle kahru perişan eyle. Bizleri onlara karşı zafere ulaşanlardan eyle. Bizleri fethin ve apaçık yardımının ordusu kıl. İlahi ya Rabbi, Gazze'de eşi benzeri görülmemiş katliamlar yapılıyor. Bebekler ölüyor. Peygamberler mirası Kudüs'e Gazze'nin masum ve savunmasız, savunmasız mazlumlara imdad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Mescid-i Aksa'ya bizleri varis eyle. Ona sahip çıkmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Müslümanlara yardım eyle. Müslümanlara yardım edenlere de yardım eyle. Ya Rabbi, Müslümanlara tuzak kuranların tuzaklarını aleyhlerine çevir. Ya Rabbel Alemin, hastanelere ve camilere sığınmış kimsesizlerin üzerine bombalar yağdıran kutsal nedir bilmeyen, merhametten ve insanlıktan nasibini almamış vicdansız hainlere, zalimlere fırsat verme ya Rabbi. Onları Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle.